Hayatımdaki olan kötü olaylara tepki veremiyorum. Annem beni böyle yetiştirdi ama bazı şeylere tepki vermemek de insanı değersizleştiriyor. İyi veya kötü fazla hiç tepki vermiyorum. Canım yansa da veya da çok mutlu olsam yine de tepki veremiyorum. Bu durumda ne yapmalıyım demiş. Ekstra bir şeyler daha eklemiş. Annem hayata karşı çok sert bakışlı. Kimseye kendi eksikliğini gösterme der. Mutlu olmayı ve çok üzülmeyi eksiklik olarak görürmüş annesi. E bense diğer insanlar gibi tepkilerimi insanlardan çekinmeden vermek istiyorum.
Evet.
Normalleşmek istiyorum. Ya
Evet, peki. Ah bu anneler ve e, babalar. Çocuk yetiştirmek hakikaten belki de dünyadaki en zor işlerden bir tanesi. Çocuk yetiştirmek.
Evet.
Sağlıklı çocuk yetiştirmek, sağlıklı bireyler yetiştirmek deyince daha da zor. Şunu bilmemiz lazım. Anne ve baba olarak bize verilen bu emanetler gerçekten çok değerli, çok önemli. Ve ilk birkaç yıl, ilk beş yıl mesela altın değerinde. O beş yılı ne kadar iyi değerlendirebilirsek sonrasındaki süreçte o çocuk hayata çok daha iyi hazırlanmış olacak. Ne kadar imkanınızın olduğu, ne kadar para, e, mülk, maddi imkanlarınızın olduğu bu raddede çok çok önemli değil. Anne babanın çocuk için orada hazır bulunmaları ve çocuğun ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri önemli. O yüzden benim anne babalara e, önemli bir şeydi tavsiyem, e, anne baba olmayı öğrenmeleridir, araştırmalarıdır, okumalarıdır. Yani sadece dededen atadan görmelerle devam etmez çünkü bazen dedelerimizi, atalarımızı yanlış üzere buluruz. İnat etmeye gerek yoktur. Hak olan şeyi araştırıp öğrenmek lazım. Sonra ona göre bunu kendini geliştirip bunu çoluğa çocuğa aktarmaya çalışmak lazım. İlk beş yıl çok önemli ama sonrasındaki süreçler de önemli tabii ki. Ama ilk beş yılda çocuğun kabaca şunlar gelişmesi gerekir. Bir bebekten ve çocuktan beklentimiz şu. Bir, dünyaya ve insanlara karşı bir güven duygusunun oluşmasını bekleriz. İlk sıfır bir yaşta. sıfır bir bakın, o kadar erken. bir üç yaş arasında çocuğun utanmadan, utandırılmadan hayatı yaşayabilme kapasitesinin gelişmesini bekleriz. üç beş yaş arasında girişimci, aktif olabilmesini ve suçluluğa düşüp içe kapanmadan yaşayabilme becerilerini geliştirmesini bekleriz. Bunlar olduktan sonra kimlik gelişecek çünkü. Kimlik. Eğer bu olmazsa kimlik de gelişmeyecek. Ne gelişecek o zaman? Anasının kızı olacak. Babasının oğlu, ama olumlu anlamda bu söylemiyorum bunu. Babasının oğlu ama annesinin kızı ama yani miş gibi kişilik. Bunlara ben miş gibi kişilik diyorum.
Hı hı.
Hani sanki büyümüş gibi kişilik ama aslında büyümemiş. Aslında olgunlaşmamış. Anne babasından aldıkları ham, çiğ bir şekilde kalmış. Onlar bir potada eriyip böyle bir e, ahenkle pişirilip çocuğun hazmettiği bir e, iç değerler yargısına dönüşmemiş, değer yargısına dönüşmemiş. Ne olmuş?
Böyle çiğ bilgiler, işte çalmamak e, iyidir, işte bunu yapmamak iyidir, insanlara kötü davranmak işte ayıptır. Çiğ ama baktığında bunlar hayatına yansımaz. Bir kimlik gelişememiş çünkü. Doğru, yanlış, eksik, fazla bunlar gelişmemiş. O zaman ne oluyor? O zaman kendisini geliştirememiş ve hayatın bu mücadelelerine hazır olamamış bir yetişkin oluşuyor, ortaya çıkıyor. Şimdi buradaki kardeşimiz bize ulaşan, kız mı erkek mi bundan bahsetmemiş ama ben benim kafamda bir kadın gibi canlandı annesiyle ilişkileri babında. Ben tepki veremiyorum diyor. Aslında normalde bizim e, olgun bir kişiden beklediğimiz nedir? Yeri, zamanında yeteri kadar tepki verebilmesidir. Yerinde, zamanında ölçülü tepki verecek. Olgun bir kişiden beklentimiz budur. Olgun olmayan, olgunluğun dışındaki e, durumlarda ne görürüz? Yersiz tepkiler, zamansız tepkiler, fazla tepkiler. Yeri zamanı uygundur, fazladır tepkisi ya da e, yersizdir tepkisi. Böyle farklılıklar, sapkınlıklar görürüz. Olgunlaşmamış bir yapıda. Tepkisizlik de bunlardan bir tanesidir. Çünkü normalde aslında tepki verilmesi gereken şeylere insan tepki vermelidir. Ama gerektiği kadar. İfrata ve tefrite düşmeden. Şimdi burada ben tepki veremiyorum diyor ama vermek istiyorum diyor. Aslında bunun bir sorun olduğunun farkında kişi. O zaman kendisini geliştirmesi gerektiğinin farkında. Annesinin söylediği şeyleri burada aktarmış. İşte insanlara güvenilmez, insanlar şöyle, bu, bu tarz bir e, hayat e, oluşturuyor.
Evet, evet.
Yani bizim beklediğimiz sıfır bir yaşlarındaki gelişmesi gereken güven duygusunun tersi bir e, söylemi duyuyoruz burada. Bu körü körüne insanlara güvenmek, dünyaya güvenmek anlamına da gelmiyor. Ama nedir? Yeri, zamanı, ölçü. Bazı insanlara güvenebilirsin ama güvenilmez insanlar da var. Bazı insanlarla etkileşim, ilişki kurabilirsin ama bazı insanlarla kurulamaz. Bu dengenin içselleşmesini bekliyoruz biz. Yoksa böyle ham bilgiler değil bakın. Annem şöyle dedi, annem böyle bakıyor hayata. Ne var burada? Toptancı bir yaklaşım var. Eğer o cümleleri tekrar okursanız, ben şimdi birkaçını hatırl- hatırlayamadım.
Hı. Ee, şöyle, annem hayata karşı çok sert bakışlı, kimseye kendi eksi- eksikliğini gösterme der.
Evet, evet, evet,
Ee, çok mutlu olmayı ve üzülmeyi de annesi eksiklik olarak görüyormuş.
evet. Bir, bir eksiklik, bir zayıflık olarak görüyor.
Evet.
Bakın burada ne var? Toptancı bir yaklaşım var. Toptancı yaklaşımlar her zaman sağlıksızdır.
Hı hı.
Toptancı. Sağlıksızdır. Yeri ve zamanına göre duyguları göstermek de güzeldir ve bir e, gelişmişlik göstergesidir, bir beceridir.
Hı.
Erkekler ağlamaz. Neden? Çok çiğ bir düşünce. Erkekler niye ağlamasın? O zaman Peygamber Efendimiz ağladı, sen buna ne diyeceksin? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ona da mı e, şimdi laf söyleyeceksin? Haşa. Değil mi?
Evet.
Erkekler ağlamaz. İşte şunlar şöyle yapmaz.
Şimdi bunlar da atalardan bize kalan çiğ bilgiler.
İşte yanlış ve çiğ bilgiler, evet. O zaman atalarımızı biz yanlış üzere bulursak onları körü körüne mi takip edeceğiz?
Hı hı.
Ya o hastalık mı hocam? Yani biz öyle büyüyen bir toplumuz.
Nedir?
Hep atalardan kalanların doğru olduğunu ki tabii ki çok doğru yönleri de var.
Vardır, evet. Bizi geliştirebilecek.
E, burada da mesela bir annenin, eee, evladına yapmış olduğu baskı var ve evladı da maşallah bu her şeyin de farkında.
Evet.
Bundan da kurtulmak için elinden gelen her şeyi de yapıyor.
E ne yapabilir peki bu kişi o zaman böyle bakarsak? Şimdi kendisinde e, yerleşmiş, içselleşmiş bir e, hayat görüşü var şu anda.
Hı hı.
Kendisi ne kadar tepki vermesi gerektiğine inansa da bunu yapamıyor. İç refleksleri çünkü bu yönde gelişmemiş. Bu tepki verebilir tarafları e, gelişmemiş. O becerileri sönük kalmış. Peki bunları nerede geliştirecek bu kişi? Bunu destekleyen gruplar içerisinde olabilir. Sosyal ortamlar, sosyal gruplar. Yine bir e, terapistle, e, bir uzmanla çalışarak olabilir. Yeni ortamlara girerek, yeni insanlarla tanışarak bunları destekleyen, bunları normal gören, bunları hoş gören insanların arasında olabilir. Ama bir şekilde hayatına yeni bir şeyler katarak olabilir.
Ailesinin baskısı devam edecek gibi hissettim bir an. Hani o arkadaşımızı o aktivitelerde hayal ettim.
Evet, evet.
Bir anda hani sanki annesi hani biraz daha sakin ol, ağır olmalısın tavsiyeleri geldi kulağıma şu anda.
Evet. O ortamlara girme, o insanlarla görüşme, işte nasıl şöyle, evet bunlar olur.
Evet. Hı hı.
Siz söyleyince şöyle bir şey canlandı kafamda. Şimdi bize terapiye başvuran insanlarda, benim deneyimlerim en azından öyle söyleyeyim, diğer terapist arkadaşlardan da dinlediğim, belli bir süre sonra kişide bazı olumlu gelişmeler olmaya başlayınca aile, eski yapıyı hani devam ettiren aile şaşırır ve eskisi gibi ol baskısı yapmaya başlar kişiye. Sen terapiye gitmeye başladın, ağzın laf yapmaya başladı, sen terapiye gitmeye başladın, bilmem ne oldun, sen te uçacak mısın? Bu, bu şu, hani şunun gibi bir böyle, e, dini sohbete gitmeye başlayınca kişi namaza falan başlayınca sen uçacaksın, kaçacaksın, başımıza hocam oldun, baba faiz yeme, başımıza hocam oldun, ne biçim adam oldun.
Hayda. Evet, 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 evet. Hı hı.
Bunları aynı şeyde görüyoruz yine. Biz terapistler de bunları görüyoruz. Sizin hakkınızda şöyle dediler, sizin hakkınızda böyle dediler. Ailem kesinlikle gelmeme karşı olmaya başladı, karşı çıkmaya başladı. Niye? E çünkü çocukları gelişmeye başladı. Olgunlaşmaya başlayınca da anne ve babasının bazı sağlıksız tepkilerine farklı yanıtlar vermeye başladı. Bak, çatışma kavga değil. Ya ben ona katılmıyorum diyor mesela. Ne?
Nasıl katılmasın?
Nasıl katılmazsın? Oysa ki ne kadar burada bir katı bir tutumu söylüyoruz, bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Oysa ki daha esnek olabilmeli insan. Zaten o esneklik yok. Esneklik olmadığı için çocuğa da o esnekliği verememişler. Çocuk da kas katı bir yapıyla büyümüş, terapiye gelmiş. Terapide şimdi o katılık gevşemeye başlamış, tamam mı? Yeni etkileşimler içerisine girmeye başlamış, farklı bakabilmeye başlamış hayata. Allah ya, her zaman sınavlardan yüz almama gerek yok muymuş ya?
Allah Allah. Annem babam böyle demiyor ama hakikaten doğru olabilir be. Ben de öyle hissetmeye başladım. Sanki seksen alsam da yeter biliyor musun? O zaman ne diyor anne babası? Sen iyice tembelleştin be.
Evet.
Ne biçim oldun ya? Sana bunları terapistin mi öğretiyor? seksen alsan olur. Al o zaman sana bir şey. Eski gibi ol söylemi, o baskısı ortaya çıkar. Hatta bir karikatür, karikatürümsü böyle diyelim.
Hı hı.
Şöyle bir şey, çok gülmüştüm bunu görünce. Yola beton dökmüşler. Henüz daha şey değil, kurumamış.
Hı hı.
Hani böyle malayla düzleştirmiş bir işçi, böyle uzanmış, böyle dümdüz yapmış.
Evet.
Ne kadar güzel böyle jilet gibi beton.
Hı hı.
Tamam mı? Terapide çalışmamız diyor.
Evet.
Üste yazmış. Caps bu. Altında da danışan eve gidince ailenin yaptığı diyor. Bir kedi ortasından koşmuş böyle. <laughs> Her tarafı delik deşik olmuş beton.
Hatırladım. Mesleğinize de uyarlamışlar, tam olmuş.
Kesinlikle.
Tam isabet.
Bir kedi böyle bağırarak koşmuş. Orada bir fotoğraf var kedinin.
Yapılan her şeyi yıkmışlar.
Ve bütün o betonun üzerinde o malayla dümdüz etmişiz. Tabii ki bu bir hani benzetme yani, yoksa kimseyi malayla dümdüz etmiyoruz.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı, hı hı, hı.
Yani öyle de anlaşılmaz. <laughs> Estağfurullah. Ama orada delikler açmış. Ama olsun. O delikleri kapatmak daha kolay sonra. Tekrar bir sonraki seansta bir daha oraya. Öyle zaten danışma süreci nedir biliyor musunuz? Danışma süreci bu mücadeledir zaten. Kişinin iç yapısının, Ercan Bey, kişinin iç yapısı bir şey bastırıyor şimdi.
Hı hı.
Biz de başka bir şey çalışıyoruz. Yani çalışıyoruz. Orada bir çatışma çıkıyor kişinin içinde. Tamam mı? O çatışma yavaş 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 bu yeni gelişen kimlik mi galip gelecek yoksa eski kimlik mi galip gelecek?
Hayda. Bu örneklemeler çok iyi ama hocam.
Terapi bu işte.
Şu an daha bir, eee, anlaşılır oldu benim açımdan, evet.
Canlanıyor. Hah, güzel. Hangisi galip gelecek? O mesele. Aile de orada eskisi galip gelsin diye bastırıyor. Sen eski ol.
Bazen evet.
Bazen.
Hı hı.
Sen eskisi gibi ol. En azından ama bunu çok eskisi gibi ol fenomeni diyorum ben buna. Eskisi gibi ol. Ya sen eskiden böyle şeylere düşünmezdin hiç. Bunlara hiç bakmazdın.
Hı hı.
Mesela ya insan bu e, gündemdeki haberler, bir şeyler e, oturup ağlayacaksın gerekirse. Ya sen ağlamazdın hiç, bu ne ya? Ne biçim adamsın be? Eğer sen hayata böyle bakıyorsan sen taşlaşmışsın bir kere. Taş olmuşsun, taş. Haberin yok.
Hocam bir anda gözümde bir şey canlandı. Sanki, eee, istemeden bunu yapanlar da var. Hani mesela ben oğluma ya Talha, e, sen daha bunu yapmıyordun, ne oldu, nereden edindin? Demek de o zaman bir nevi sıkıntıya...
Ama neye dediğiniz önemli.
He, değil mi? O da var.
Ercan Bey, yine toptancı yaklaşmayalım.
Hımm.
Neye diyorsun? Bu çocuk saatlerce bilgisayar <laughs> oynamaya başladı.
Evet.
Yavrum sen bunu nereden edindin? Nereden aldın? Bunu tabii ki buna müdahale edersin.
Eyvallah.
Hı hı.
Tamam.
Ama örnek vereceğim, ekstrem bir örnek. Arkadaşlarıyla yardımlaşıyor. Arkadaşlarına ekmeğinden veriyor. Topunu o istedi diye ödünç veriyor. Babası da kimseyle bir şey paylaşılmaz, kimseye güvenilmez. Ondan sonra bütün her şey bizim olmalı, bizde kalmalı diye düşünen bir adam diyelim ki.
E, bu çocuğa şimdi baskı yapıyor o zaman. Anlatabildim mi?
Hımm.
Oysa ki yaptığı ne kadar sosyal, paylaşımcı ve arkadaş edinimci ve güzel bir davranış.
Evet, evet.
Ekmeğini paylaşıyor, bazen harçlığını veriyor merhametten.
Hı hı.
Ya baba diyor mesela falanca işte ağladı, açtı. Ben de işte ona simidimi böldüm verdim. Ne, nasıl yapar? Enayi seni kandırmış, seni dolandırmış. İşte bu insanlar böyle şöyle.
Hı hı.
Mesela kendindeki patolojiyi aktarıyor çocuğa. Ben bunu kastediyorum. Kendindeki katılığı, kendindeki hayal kırıklıklarını, kendindeki dolandırılmayı aktarıyor. Ya sen tamam bunları belki yaşadın ama bu çocuğun daha yeni gelişen dimağına bunları sokup da, tamam mı?
O yaşta.
Dünyayı bu kadar kötü, bu kadar hani şey, onu da suçlayıcı ve utandırıcı şekilde dolandırıldın, şuna paranı çaldılar, şey yaptılar, sen nasıl kanarsın, sen nasıl inanırsın, sen nasıl güvenirsin?
Ya, bilmeden bunu yapanlar da var hocam. Şimdi kendi doğrusunu, doğru olduğunu düşündüğü şeyi Evet.
İşte onu aktarıyor zaten, onu aktarıyor. O yüzden dedim ya, beş yaşa kadar anne babaların anne olmayı, baba olmayı öğrenmeleri o, o kadar önemli ki. Çünkü çocuğa hayatı onlar tanıtıyor ve hayatı onlar hazırlıyor. Nasıl olacağını onlar hazırlıyor. İşte sonra bu çocukta psikolojik, iç psikolojik yapısında boşluklar olunca, sağlam bir bütünlük olmayınca belki yirmi yaşına gelip kumar bağımlısı oluyor işte.
Hı hı.
Çünkü bir şekilde o boşlukları kapatacak. Ne kapatacak? Hak kapatmasa batıl kapatıyor boşlukları. Çünkü hayat boşluk götürmez. Hayatta boşluk yoktur. O boşluklara batıl doluyor, akıyor. Sen nasıl bir eğitim vermiş olursan ol, o hakta boşluklar olunca, bugün otomotivci bir arkadaşla konuştum. Bir pim, bir mekanik bir şeyde basit bir parça gibi gözüküyor. Sadece daralıyor, artıyor, uzuyor, daralıyor, uzuyor. Ama onun dökümünde ufacık bir boşluk olursa, bir hava kabarcığı olursa birkaç yıl sonra o kırılıyor diyor. Hayat boşluk götürmez.
Vay be! Şu an çok etkilendim hocam bir yandan da hepimiz evlat yetiştiriyoruz. Bu söylediğiniz şeylerin belki de hepsini d- olmasa da bilinçsiz bir şekilde birçok dinleyicimiz de yapmıştır, ben de dâhil. Yani bu yönlendirmeleri çok ayırt edebilmek gerekiyor. Bu sıfır beş yaşı öneminin bir daha iyice kavramak gerekiyor.
Çok önemli. Altın değerinde. Yani evdeki altınlardan daha değerli. Niye? Çünkü evladın senin.
Verdiğiniz örnek de çok iyiydi. Ufacık bir hava boşluğu.
Evet, o işleyen parça birkaç yıl sonra kırılıyor gidiyor.
Pa-
Orada bir boşluk oluşmayacak. Olabildiğince tabii.
Hı hı, tabii.
Olabildiğince yani her şeyi mükemmel yapamayız. Çocukların da bir kaldırma kapasitesi var tabii ki. Allah-u Teala bir mekanizma yaratmış.
Hı hı.
Ama sen istikrarlı bir şekilde bozuk mesajlar veriyorsan ayar kaçıyor. İstikrarlı bir şekilde bak.
Hı hı, hı hı.
Bisiklette birisi giderken arkadan şöyle bir tane tekme vursan yalpalar ama tutar tekrar.
Evet.
Ama her yandan tekmeler gelse yuvarlanacaktır.
Sürekli. Maalesef. Evet, eee, çok teşekkür ediyorum hocam. Eee, çok kıymetli bilgiler, çok kıymetli bakış açıları bunlar.
Rica ederim. Peki şunu da söyleyeyim mi?
Hı.
Anne babalar peki anne baba olmayı nereden öğrenecek?
Yani, işte, bu sıfır beş yaş eğitimini de ben açıkçası merak ettim bir an.
Nereden öğrenecekler?
Nasıl yapacağız?
Nereden öğrenecekler? E, Bir bilene soracaklar tabii. Bir bilene ulaşacaklar.
Hı hı.
Şimdi çocuk psikologları çok fazla. Ve yine e, bu video kanalları, işte bu bize ulaştıkları şeyler e, dolu.
Hı hı.
İnternet bu bilgilerle dolu. Güvendikleri birkaç uzman bulsunlar, onları araştırsınlar, güven hissettikleri uzmanlara ulaşsınlar. Onların bu konulardaki videolarını böyle ne diyelim sanki oksijenmiş gibi, yemek içmekmiş gibi önemle dinlesinler. Gerekirse notlar alsınlar, uygulasınlar, kitaplar okusunlar yine bu anlamda e, önerilen kitapları, ama bunları yapamıyorlarsa, kendi başlarına halledemiyorlarsa bir uzmanın yönetiminde bunu yapsınlar ama bu işe önem versinler.
Hı hı.
Bakın başta uzmana gitsinler demiyorum. Niye? E çünkü bu bilgilere ulaşılabiliyor zaten. Ama önemli olan yapmak.
Hı hı.
Sadece o bilgiyi almak da yetmiyor bazen. Bilgiyi alıyorum ama uygulayamıyorum. O zaman işte bir hani yardımcı gerekebilir. Ama onun dışında şimdi bunu duydular. üç beş yaşa kadar çok önemli. beş yaştan on yaşa kadar önemsiz mi? Önemli. Ama üç şey sıfır beş çok önemli. Sen bunu şimdi öğrendin kardeşim.
Hı hı.
Duydun. Bunu duymamış gibi yapamazsın artık. Sorumluluğun var. Doğru mu? Ahirette o çocuk ya da bir başkası bir şey bunu hak olarak isteyebilir. Sen bunu duydun. Al sana Lale Gül'ün bilmem kaçıncı programı şu gün şu tarih fıt açılır önünde gösterilir.
Hı hı.
Sen bunu duydun, öğrendin. Bir psikolog çıktı, Ercan Bey'le konuştu. Sen bu bilgiyle ne yaptın, ne amel ettin? Ama denersin, uğraşırsın, tamam. Sorumluluk senden kalkar. Ama sen bu bilgiyle ne yaptın denilecek. Benim bunu söyleme yükümlülüğüm var. Duyanın da bunu araştırma yükümlülüğü var.
Gayret bizden, takdir Allah'tan.
Muhakkak. Amin. Rabbi yessir ve la tuassir.
Ee,
Rabbi temmimil hayır. Dua ile başlar.
Amenna.
Uğraşır, didinir. Oluyorsa olur. Olmuyorsa da en azından der ki yani ben de denedim, uğraştım, öğrenmeye çalıştım vesaire.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Bir soru daha var, sonra bitireceğim programı.